Günaydın arkadaşlar. Bugün yine Yumiy ve Huzur'un aylık ihtiyaçlarını gidermeye geldim. Bizim pet shop taşınmış. Yeni pet shop dükkanımızdan video çekmek istedim. Çok güzel olmuş ama dükkan. Günaydın.
Günaydın abla.
Nasılsın?
İyi valla abla, şükür.
Hayırlı uğurlu olsun yeni dükkanınız.
Sağ olasın abla.
Vallahi çok güzel ama burası. Hem her şey daha güzel, net görülüyor. Çok iyi. Orijinal şeyler de. Bakın bakın. Bu dükkanın kedisi. Yerim ben seni. Çok güzel yapmışlar. Her şey net ve görünümlü. Daha yeni taşındıkları için boş alanlarımız da var tabii. Bunlar da dolacak. Ay ay ay, kediciklerimizin <laughs> kıyafetleri veya köpekçiklerimizin. Ne tatlı şeyler ya. Burada tasmalar, kemerler, oyuncaklar. Bazı yerler yataklar, bazı yerler. Ne diyorsun annem? Burada da yine ay ne kadar şirin şeyler var. <laughs> Ne oldu kuzum? Gel. Gel bebeğim. Ay, yerim ben seni, yerim. Çok tatlı ama maşallah. Ha? Konuşuyor benimle, konuşuyor. He. Böyle kuş yemleri. Evet, seni de çekiyorum. Ne demek istiyorsun? Anlat bakalım. He. Böyle rengarenk şampuanları, ıslak mendiller. Çok iyi ya, güzel olmuş. Vallahi hayırlı uğurlu olsun.
Bunlar ödül maması mı? Ne bunlar?
Onlar abla köpek için pres kemiği. Ya ödül maması yerine geçiyor aynen.
Ha.
Çiğneme kemiği diye geçiyor.
Ha, kediler de çiğneyebiliyor mu?
Ha yok, kediler çiğnemez.
Yok.
Köpek için sadece.
Tamam. Sabah sabah geldim size. Ay çok tatlı, şunlara bakar mısınız ya? Ay ay ay. Elbiseciklere de bakın ya. Rengarenk. Kum kürekleri.
Bilerek büyüttüysen daha rahat şey olur.
Günaydın, hayırlı işler.
Ben diğer taraftan tekrar çıkayım.
Günaydın abi, sağ olasın işte.
Günaydın, hayırlı işler.
Evet.
Bir kedi kumu istiyorum.
Tabii vereyim abi. Kedi hoş mu abi?
Mama kapları.
Farkı ne?
Petler var.
Var yerinden var. Şunlar kokusuz.
Kokusuz olsun.
Aa, çok iyi.
Ne kadar?
Bu yirmi lira.
Hah, bizim ıslak yaş mama.
yirmi, yirmiye var, yirmi dörde de var.
Tam kokusuz olsun.
Tamam.
Ondan alayım, bir de mama alacağım.
Bir paket alalım yine.
Evet, mama hangi marka olacak abi?
Ben de düşürdüm.
Ee,
Haftada biri, iki üç günde bir veriyordum.
ben balıklı olsun.
Bir tane alalım.
Şey, kısır falan değil değil mi?
He?
Normal. Kısır değil.
Değil değil.
Normal yetişkin.
Yetişkin.
Bir de ödül değişik mamaları vardı.
Ee, ne kadar olsun? Nerede kilo ver ya?
Kilo yedi.
Onlar nerede? Hı hı. Şey vardı.
Bir kilo.
Ödül. Açık vardı mı British maması?
Tabii tabii var abla.
Tamam, bana beş kilo ayarlar mısın?
Vereyim abla.
Benim omega bu muydu ya? Ben hep şaşırıyorum. Ha, buydu. Bir de buraya bakalım.
Bir şey diyeceğim.
Buyur abi.
İki yapsak ayıp olur mu sana?
Yok, yok yok.
Taksit taksit oldu ama. Ya da onu alalım belki balıklı yiyor ama sevmezse bir kiloyu
Milk krem.
Hı.
alayım ben, olmazsa gene alırım. Siz hep dokuzda açıyorsunuz değil mi?
Tamam.
Ha,
dokuzda.
Aynen.
şunlardan da alayım bir iki tane. Biraz değişik ödüllendirelim. Yumoşumla huzurumu. Hatta iki tane alayım. Bunlar şeydi değil mi?
Ee, bunlar e, süt tozu abla.
Süt. Ha, tozu mu?
Aynen. Bu şey için.
Yalayacak şeyi vardı. Ma küçük böyle.
Abla onlar şey e, şunun yani şu şekilde pakette oluyor.
Kalmadı mı?
Veya şunlar oluyor.
Ha, yalıyorlar. Kaç tane var bunda?
Tabii tabii. Hı? Bunlar dörtlü oluyor.
Bir tane de şundan alalım. Biraz ödüllendirelim. Mart geldi diye biraz değişik havadalar.
Tamam, şöyle olsun. Ben hep denk getirmeye çalışıyorum. İşi onda yetiştirmek için.
Evet arkadaşlar, bir de kedi çimi aldım geçen.
Siz açıyordum. Hadi.
İnanın kedi çimiyle bitkilerinize fazla karışmıyorlar. Bir tane daha alacağım çünkü aldığım kedi çimini iyice yediler gibi. Tamam, bir de kum alacağız. Çok güzel şeyler var ya. Vitaminler de varmış.
Ya şeyi de kumu, kumu unutmayın.
Bir tane ekledim.
Bir tane ekledin mi onu?
Aynen.
Tamam. Şöyle bir.
Kumlarımız orada. Gidelim, kumumuzu da seçelim. Çok güzel olmuş ama gerçekten dükkanı beğendim. Hoş. Hangisinden alalım? Bu sefer değiştirelim ya.
Bir tane alıyorum ben buradan.
Lavanta alıyorduk.
Ha şuradan alabilirsin abi.
Ha, burada mı?
Çıkardım.
My Cat'in kumu.
Hayırlı işler, iyi günler.
Ya abi.
Bu sefer de bunu alalım. Marsilya soğan. Bana beş kilo British mama verir misin?
Tabii abi.
Nasıl, burada da var mı e, kediler, sokak kedileri?
Burada mı?
Ha, o kadar yok değil mi?
Ya, ya, ya o kadar yok ama yavaş yavaş alışıyorlar. Şu an iki üç tane falan oldular yani.
Alışıyorlar. Ha. Evet. Çok şeyimizi aldık. Şimdi mamamızı da alırsak tamamdır. Bunda iki kilo var değil mi?
Onlar aynen iki kiloluk.
iki kilo yüz seksen lira. Doğru değil mi?
Aynen ya dört kiloluk da var.
O ne kadar?
Onun da bir fiyatına bakıyor ama normal açık fiyatına göre pahalı oluyor.
Açık da pahalı oluyor, evet. Biraz bilgi edineyim dedim.
E, iki yüz seksen abla.
Oo.
Aynen.
Ben onun altı kilo, ben ne altı kilosu daha fazla alırım değil mi?
Tabii tabii.
Gö- duydunuz arkadaşlar. <laughs> Orijinal Royal'in maması dört kilosu iki yüz seksen. Zaten yine her şeye zam yaptılar.
Aynen.
Bugün Allah nasip ederse şeye de gideceğiz, e, aşıya. Aşıcı bile doktor diyor, aşılara bile zam gelmiş. Hayırlısı bakalım. O da yeni yere geçti. Onun da bir <laughs> videosunu çekeceğim bugün nasip olursa. Evet arkadaşlar, eee, mamamızı, kumumuzu aldık. Aylık ihtiyaçlarımızı şöyle şu şekilde. Bugün biraz değişik şey de aldım. Cat milk. Ee, ihtiyacımız olursa, eksiğimiz olursa sağ olsun arkadaşlar. Evet, servis de yapıyor. Allah razı olsun. Bugünlük ihtiyaçlarımız, görüntülerimiz bu kadar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.